Arkadaşlar bugün önümüze geleni tokatlama oyunu oynuyoruz. Videoyu beğenin. Hadi başlayalım. Yusuf'um sana göstereyim bak. Bak şimdi bak. Çat çat çat. <laughs> Oğlum bak bak.
Büyüyor.
Öyle güzel vuruyor ki bak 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 şimdi. Çat. Soldan sağ sağ vur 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 vur. Allah polis geldi. Daha hızlı tokatlamam lazım.
Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı.
<laughs> Haydi bak şimdi bak. Bir süre izle şimdi kızım.
Polise bak.
Oo! İndir oğlum. İndir oğlum. Oh!
Bak.
<laughs> Adama nasıl vurdu?
Bana da ver.
Tabii ki sana verelim. Yusuf'um tokatlamaya devam et kızım. Bak şimdi bak. Çat enseden vuruyor. <laughs> Ben çok saçmaymış. Burada herkesi. Hayır. Anam.
Hey.
Arkadaşlar tokatladıklarımız arkamıza takılıyor. Yusra, o yüzden dikkatli tokatla kızım. Tamam mı? Şimdi bak arkadan gelecekler mi?
Arkadan gelecekler şimdi pıt diye.
Yusra ne yapıyorsun kızım? Yanacaksın. Onun üstüne niye gidiyorsun? Testerenin üstüne gitme. Gelmediler. Sol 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 sol. Oo. Aha arkada bir hareketlenme var. Evet koştular.
Oo!
Allah'ım geliyorlar. <laughs> Var ya bir yakalasalar Yusra seni yatırıp var ya günlerce tokatlarlar kızım.
He, demek ki biz o gelenleri, sonunda gelenleri
<laughs> Evet yeni adamlar geldi karşımıza. Onların hepsini şimdi tokatlayacağız. Vur kızım.
Baba bunların hepsi neden kıyafet giymemiş? Çırılçıplak geziyorlar.
Yusra burada amaç ne biliyor musun kızım?
Ne? Çıplak gezmek mi?
Adam oyunu yapmış. Hayır çıplak değil. Bunlar slime adam, anladın mı?
<laughs>
Bunlar canlı da değil böyle. Ay.
Gidiyordu.
Allah bisiklet. Ay hepsi arkada. O polislere niye vurdu? Şimdi silahla gelecekler. Buraya geçemiyorlar.
Baba neden burada bunu yapıyoruz söyleyeyim mi? Daha güçlü olup bunu daha uzağa atmak için.
Evet anladım ben. Sen diyorsun ki bunları tokatladıktan sonra güçleniyoruz. Oo bir anahtar aldım. Çak.
Arkamızdan söyleniyorlar.
Oh, bak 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 bak. Hiç kaçırıyor muyum bak. Allah ay kaçsana. Evet şimdi polis gelirse dayağı yiyeceğiz gibi geliyor bana.
Ya.
Allah'ım bütün mahalle arkamıza toplandı. <laughs> Hadi bakalım gel.
Lan hadi hadi hızlan.
Şu adam çok hızlı koşuyor. Bak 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 şu pembe olan.
Baba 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 baba. Baba burada yapınca daha daha uzağa atıyoruz.
Evet.
Ne kadar tokatlarsan
Evet. Şimdi aa bunlar ne?
vaza
Allah'ım ben böyle adam <laughs> o kadar hızlı tokat atıyor ki bak bak bak. <laughs> Uf.
dene dene alıyor.
Hüsnü bir tane kaçırma dedim, 10 tane 5 tane 20 tane kaçırdın. Niye kaçırdın o kadar ya? Tokatlaman lazım kızım.
Bunları da tokatlasaydık keşke.
Ama oyunun amacı zaten tokat atmak. Başka bir amacımız yok oyunda.
Hepsini tokatlayacağım. Adam çok atacağım.
Vur oğlum. Hepsine tokat atıyor, buna tekme atıyor. Çat oğlum.
Çat!
Nereye düştün ya? Yusra oyunun alanının dışına çık. Oho! Adam bize vurdu.
Hayır ya, adam değil.
Kim vurdu? Yukarı çıkacaksın, vur. <laughs> Oo! Arkadan koşturan var mı? 6. levele doğru gelmişti. Bakalım. Devam. Ah, biri geldi. O iki kişi geldi sanki. Vurduklarımız kendini toparladıktan sonra peşimize takılıyorlar arkadaşlar bu oyunda. Yani bizim onlara... Yusra öldü. Öldü. Ölmedi.
Aa, onlar gidiyor.
Arkadan ateş ediyor. Ondan gidiyorlar. Arka polis vuruyorsa polis. Polis seni öldürmek için onlara vuruyor. <laughs> Sana bir şey olmuyor, onlar ölüyor. <laughs>
Kaynasana.
Oturmayın burada ça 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 ça.
Paça paça pa.
Sürpriz! Ne konuşuyoruz oğlum burada? Beni niye aranıza almıyorsunuz? Hiç kimse bize arkadaşlık yapmadığı için hepinizi tokatlayacağız.
Tıkı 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 tıkı.
Geliyorsun bak arkadan ooo, bütün mahalle topladı. Allah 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 Allah. Vur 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 vur. Bak buna çat bir tane burada patlattım. <laughs> Çat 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 çat. Bak şimdi yarısı uçacak. Allah'ım uçmadı.
Uçmadı uçmadı uç uç uç.
Şurayı geç. O bitişe gelince kurtarıyoruz kardeşim. Ondan önce.
Şıkı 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 la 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 şakala şakala da la.
Hop. Uf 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 uf. Kıtaç.
Kıtı.
Ay bir de buna reklam sokma bari. Evet oğlum sokacağım burada kafasına. Sağda solda sağda sola sola ça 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 ça.
Bize de reklam tokat atıyor.
Arkadaşlar reklam sokuyorlar. Hiç sevmiyorum reklamı. Al o zaman sana. Sen mi soktun reklamı araya? Sen vurdun değil mi kesin özel? Sen bu.
Sen bu.
Şu polis yaptı. Kesin reklamları o sokuyor. Reklam sokan dayak yiyecek arkadaş. <laughs> Bak şimdi bak. Oo.
Şıkılı şıkılı la la la.
Bak vurdum. Vurdum. 2-3 takla atıyor. <laughs> Ama en tatlısı da bu.
Evet.
Gel yavrum. Al sana. Reklamı sokan herkes dayak yiyecek arkadaşlar. <laughs>
Evet. Allah reklamı sokmamıştı.
Uf uf. Bak şimdi bak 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 bak. Ay! Çat! Oğlum o silahla ne yapıyorsun bana? Ben bir slime adamım sadece. Çat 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 çat. Elinin hızına bakar mısınız lan oğlum? Yumruğu yediler. Şunlara da vur oğlum. Çat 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 çat. Şunlara vur, şunlara vur, şunlara vur. Ağzına burnuna, ağzına burnuna. Hop çi.
Bak bak el izi var orada.
Arkadaşlar tokatlama oyunumuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmişini ne yapalım?
Ben bunu almayı unutmayalım.
Ha şimdi oldu. Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bye bye.